Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün Natural Distant Roblox oynayacağız. Nasılsınız ve iyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Arkadaşlar yeni bir kanalım, bir video geçmeden önce like atıp abone olma olursanız çok sevinirim. Ve yeni bir kanalım ve videolarda yalnız video çekmekten nefret ederim. O yüzden de Brawl Stars ve Roblox ismimi şimdi göstereyim. Evet, bu Japonca yazanı boş verin. Aşağıdaki ne yazın. Ve arkadaşlar ne söyleyeceğimi unuttum. Ve e, komik anlar da yaşayabiliriz. Yaşayabiliriz. Yani videoda komik anlar da olabilir. Şimdi komik oldu. Ne anladım, kaçacağım. Adamlar neden bu? Şimdi bu neydi? Bu neydi? Anlamadım. Bu neydi? Çok garip bir şey oldu. Birisi bana çarptı. Karakterim uçtu. Ne oldu? Video geçmedi. Videoya ta yeni başladık galiba. Abdül Egze mi? Abdül Egze. Ne? Al. Al. Küçük çocuklar Roblox'ta hacker görünce. Bu ne ya? Hmm, bir, bir insan işte belki telefonu bug'a girmişti, oyunu bug'a girmişti. Diye mızıldanıyorlar. Oysa ki gerçek. Oysa ki büyük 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 çocuklar hacker görünce. Raport raport çabuk raport yaz. Raport raport. Hmm. Arkadaşlar arkadaki sesi bakmayın, kardeşim ağlıyor. İki dakika ekrana bakmadım, oyun oyunda öldü. Arkadaşlar az önce annem çağırdığı için özür dilerim. Arkadaşlar annem beni şimdi geldi. Oha tam bak.
Tövbe bismillah. Kapıda mühim olmuş. Hmm. Oha, tam yanıma. O, o, ne o? Oha, ne? Bu nasıl? Şimdi buraya gidiyordum, buraya dedim, karakterimin canı azaldı. O ne demişim. Hmm. Bakın arkadaşlar, işte bu. Oha, karakterim uçtu. Adam öyle bir hacker ki. Bir dakika, bir şeyi kapatmalıyım. Oğlum ben neden? Oyun galiba dondu. Çünkü herkes ışınlandı. Yadı yadı. Arkadaşlar, galiba şanslıyım. Çünkü herkes adamlar fırlatıyor. Arkadaşlar, ben de bir gün delta yükleyeceğim. Bu hackerlara gıcık oluyorum da. Ve arkadaşlar, ben böyle bir şey yapacağım. Siz as Siz asla yapmayın. Ve bu kız neden beyaz beyaz bayanı aa çok oha nedense dondu. Şimdi videoda galiba gözükmüyor da görünmüyor da telefonum ölüyor. Beyaz bayan. Şimdi bunlar bu kızdan ne istiyor o anlamadım. Şimdi de bana beyaz bay diyecek. Çok garip olacak. Arkadaşlar bir ben ben e, ne söyleyecektim? He, ben buradan e, çevirme yapıyorum. Yani herkes e, İngiliz İngiliz ve o yüzden de ben de çevirme yaptığım için e, Türkçe gözüküyor.
Geri dön. Ne? Ya, bismillah. Şu hacker'dan nefret ediyorum. Neden hep ben? Adam benden bıkmadı. Arkadaşlar, arkadaşlar ve ekip kuracağım. Ekip kuracağım. Kim istiyorsa bu adamda bir gariplik var. Buna deyince bir şey oldu. Az önce kalktım. Neyse arkadaşlar. Ekip kuracağım, kim istiyorsa yorumlara yazsın, adını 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 yorumlarda yazacağım. Şu hacker'ı bir rapor edelim ya. Doğru düzgün oyun oynayamıyoruz. En sevdiğim şarkı. Ben de araba alacağım. Adam İzin verme. Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar çok garip bir şey oluyor. Sunucu bir garipleşti. Şimdi bu ne? Hiçbir şey gelmedi. Ve az önce karakterimin yüzüne bir şey oldu. Ben gördüm galiba tepki. Tsun. Tsunami. Ben söylüyordum neden ee, hava kararmadı. Ya şimdi anlamıyorum. Yukarı çıkınca tsunami yok ediyor da. Neden yukarı çıkınca bir ölüyoruz? İnşallah. E ne oluyor? Oyunum donuyor. Söyledim ben. Şimdi buradan e, normal düşmemiz gerekiyor. Bir dakika bir dakika. Oo, ölmedim, yaşıyorum. E, hiç oğlumla baş başayım. <laughs> Ölmedim, yaşıyorum. Lanet olası videoya ıı, konu eklemek için dünden beri düşünüyorum. Oyunum nedense çok donuyor da bu videoda gözüküyor mu, gözükmüyor mu? Tövbe tövbe. Yüzde yüz videoda o sunucu çökecek. Az önce böyle bir şey zaten oldu. Hacker galiba oyundan çıktı. Evet evet galiba. Ya adam. Arkadaşlar Abdul Exe'den uzak durun, adamı gebertiyor. Arkadaşlar şöyle bir deyince adamı ta Amerika'ya gönderiyor. Ve ben neden değdim? Ki değdim, değmemin sebebi bilmiyordum ki oyun başlayacak. Ve çok komik anlar söyledim zaten. Çok komik anlar yaşanıyor. Arkadaşlar e, ve disco sunucum yok. Kurmayacağım da zaten. Sonsuza kadar. Ya adam bu şeyi nasıl aldı? Tövbe estağfurullah. Adam bir şey almış. Adamın yüzüne bak. Şimdi bunlar neden koş koş koş? Geri dön. Adam geri dön, geri dön, geri dön, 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 dön diyor ya. Arkadaşlar şu Abdul Exit bitsin artık. Oyun donuyor, donuyor. Şimdi galiba sunucu çökecek ya, internet gidecek, bir şey mi olacak? Ben telefonu e, şarja koymam gerekiyor. Şarjda koyunca devam edelim. Oyunun bug'ı geliyor. Korkmaya başladım. Oldu. Arkadaşlar az önce böyle bir şey oldu. Bu ne yapıyor? Temu bir, bir Temu.
Ve adam boşu boşuna. Şimdiki Roblox'un beyni. Hayır. Adama yakınlaşmak bile olmuyor. Abul bul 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 mu nedir? Bir de adam konuşuyor. Blast, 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 blast. Ya şu Abdul, Abu bu evde oyundan çıksın da on beşinci dakika bitirmek istiyorum şu videoyu. Mesela bir şey yok. Ölmedim, yaşıyorum. Şu hacker'la baş başa kaldım. Ben şu mi? Tekrar gelmeyeceksin. Sadece biraz Japonca konuşabiliyorum diye şu ismimi şunu koydum. Yani anlamı ben büyük. Ya yeter yeter yeter. Adama güvenmiştim. Arkadaşlar bundan sonra sakın bir şey güvenmeyin. Bir şey çıkıyor. Şu gıcık gıcık. Kaç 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 kaç. Adamı geberteceğim. Adam ne yazdı? Ne yazdı az önce? Ya hayır sus. on beşinci dakika bir geçmiş. Neyse on yedide bitireceğim. Abdul arkadaşlık atacağım. Atmak bile istemiyorum. Arkadaşlık atmak bile yok. Çünkü bir hak. Benim zaten bir tane arkadaşım var.
Tamam tamam yok. Ben çıkayım. Yeter yeter. Ve bundan uzak kalacağım. Bu beni gebertecek arkadaşlar. Şu kız oldu. Şu şu şu. Ay. Demin komşuna bakışmış. Tövbe bismillah. Tam yere girdi. Aa, görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videoda da görüşürüz. Ee, hep iyi, iyi, iyi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.